Minik kızı için kardan Anıtkabir ve Aslanlı yol yaptı. Hakkari'de yaşayan Mehmet Şerif Karahan, dokuz yaşındaki kızı Hira'yı Anıtkabir'e götüremeyince onu mutlu etmek için kardan Anıtkabir yaptı. Durumdan haberdar olan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da Anıtkabir'i ziyaret etmesi için minik kızı ve babasını Ankara'ya davet etti. Yüksekova'da görevli komutanlar Karahan ailesinin evini ziyaret ederek Bakan Akar'ın davetini iletti.
Senin e, Cumhuriyetimizin kurucusu, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e olan sevgini, hürmetini e, haberlerde okuduk, gördük, çok duygulandık.
Hira şimdi Anıtkabir'i görmek için sabırsızlanıyor.
Sayın Bakanımız bizi Ankara'ya davet etti. Ee, biz onun için çok mutlu olduk. Ona çok teşekkürler ediyoruz.
Evlerine yapılan ziyaretten mutluluk duyan baba Karahan, kızının hayalinin gerçek olacağı için de çok sevinçli.
Biz Anıtkabir'i yaptık. Biz de sevindik. Onlar gelip gördüler, onlar da sevindi. Onlar gel, geldikleri için, gördükleri için biz de sevindik, mutlu olduk. Benle Hira'yı Anıtkabir'e gitmemiz için davet ettiler bizleri.
Hira komutanlara babasının kendisi için yaptığı kardan Anıtkabir önünde Atatürk şiiri de okudu.
Atatürk, düşmanların elinden bizi kurtaran sensin. Bu toprağı yeniden özenle kuran sensin.